Arkadaşlar merhaba. Bugün 9 Mart 2024 Cumartesi, hafta sonundayız. Adana'dayız. Güzide vilayetimiz Adana'da bugün 9 koşulu program var. Bugün aynı zamanda İstanbul'da da arkadaşlar koşular var. İstanbul'da üst düzey koşular var bazı ayaklarda, özellikle 6. ayakta. Orada 6. koşuda yani İstanbul'da. Evet, bugün Adana'da elimizde ne var ona bakalım. Çelik grubundan Mehmet Sait Çelik ve Müslüm Çelik'i görüyoruz burada. Ahmet Çelik İstanbul'da. Evet, onun atı koşuyor orada çünkü. Birinci koşu 14'te şartlı 3 dişi 4 yukarı İngilizler 1900 metreye çıkacaklar. Zor bir ilk ayak ve ikinci ayak var burada. Birinci ve ikinci koşular özellikle. 6 numaralı Hanife Sultan Eray Çizik. 5 numaralı Alata Mehmet Sait Çizik. <laughs> Mehmet Sait Çizik dedim. Mehmet Sait Çelik. Evet, 5 numaralı Alata Mehmet Sait Çelik. 1 numaralı Moon Fairy İsa Akyavuz. 4 numaralı Queen Isabel Mehmet Akyavuz ve 8 numaralı Girl of Speed Mehmet Nuri Sunkar. 6, 5, 1, 4, 8 arkadaşlar. 5 atla geçeceğiz burayı. İkinci koşu satış bir koşusu. 4 yukarı Araplar 2100 metreye çıkacaklar. Günün bence en zor koşularından bir tanesi. Arkadaşlar 7. koşuda çok zor. 4. koşuda yani 2, 4 ve 7. koşular gerçekten notunuzu alın. Dikkat edin bu koşulara. 8 numaralı Bersun Ateşi ile başlayalım. Mehmet Akyavuz. 5 numaralı Saraftay Mehmet Sait Çelik. 3 numaralı Palas Ali Müslüm Çelik. 9 numara Melike Nur Mert Ali Solmaz. Evet, bu Melike Nur'u da artık iyice böyle yani her hafta memur gibi çıkartıyorlar ama yani sürprizde düşünmemiz lazım bu atı da. 11 numaralı Fahrenheit arkadaşlar meydana çıktı tekrar. Fahrenheit kumcudur ve hiç umulmadık zamanda gelme potansiyeline sahip bu safkan. Bu grup çok uygun. Söyleyeyim, Fahrenheit için çok çok uygun bir grup. 4 numara Saklı Kız Fatih Sultan Mehmet Sansar ve 1 numara Oğlum Giray İşman Çizik. Evet, 8, 5, 3, 9, 11, 4 ve 1. Burada 13 atın 7'sini yazdık. Yani yarısından fazlası yazılmış oldu. Üçüncü koşu Maiden 4 yaşlı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. Evet, burada bankomuz var. Bir numaralı Enderhat İsmail Yıldırım'la banko arkadaşlar. Artık getirir herhalde bunu.
Yani Tepe Bağ 8 numaralı Tepe Bağ, Beşir Ağa, bu ekürlerden de Ayaz Alp. İlginç yani. Bir de bu Natural Tay var burada. Yani turbodan gelme. <laughs> İnşallah gelir yani, yapacak bir şey yok. Bu at banko. Dördüncü koşu çim koşular artık başladı. Adana'da yaz geliyor. Bu Nisan ayına giriyoruz. Yani bahar aylarına girdik de Nisan ayına girdik mi artık tamam yani. Yazın bildiğiniz havası geliyor. İkinci altının başlangıç ayağı handikap 16, 3 yaşlı İngilizler ve 1200 metre çıkacaklar. Burada yine zor bir ayak burası. 5 numaralı King Eren, Müslüm Çelik. 8 numaralı King Charlie, Emrah Sincan. 12 numaralı Roswell, Eray Çizik. Yani bomboş koşacak ama 1200 metre zaten. 12 numaradan sonra 6 numaralı Lady Elizabeth, Mehmet Sağ Çelik. 6 numaralı Lady Elizabeth'ten sonra 10 numaralı Victory Champ, Mehmet Keskin ve 4 numaralı Tayfar, Kışman Çizik. 5, 8, 12, 6, 10 ve 4. 6 tane atla geçeceğiz burayı. Yalnız burada King Eren efsanesi devam edecek. Efsane dediğim yani şimdi çok güzel işleri var bu Safkan'ın. Ankara'dan Adana'ya doğru geldi, bakalım ne yapacak buralarda. Evet. 5, 8, 12, 6, 10 ve 4 ama hala gözlerimiz at arıyor. Yani bu ayaklar sıkıntılı. 5. koşudayız şimdi. Şartlı 4, 4 yukarı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. Burada 5 numaralı Best of Canan, Mehmet Sağ Çelik'le Banko. Evet, bu grubu geçeceğini düşünüyoruz. Burada Black Lion de iyi at, iyi safkan. Açıkçası Gel Oglim de iyi safkan. Bunlar zaten biraz erken açtı Gel Oglim. Aslında çimci safkan bu. Yani döktürebilir bugün ama yapacak bir şey yok. Biz Baba Şahin aynı zamanda burada her ne kadar çim tecrübesi fazla olmasa da bir seçim yaptık ve 5 numara Best of Canan arkadaşlar Banko. 6. koşu Türkiye Spor Yazarları Derneği Adana Şubesi koşusu. Kısa vadeli dişi 3 yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. Burada 3 numaralı Munkör Müslüm Çelik, 2 numaralı Headship Ayhan Kurşun ve 6 numaralı Marilu Işman Çizik. Martina'yı pas geçtik ama bilmiyorum, siz bakın arkadaşlar. 3-2-6 diyoruz burada. 3 atla geçeceğiz burada. 3-2-6.
7. koşu şartlı 4, 4 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. Günün en zor koşularından bir tanesi de burası. Hatırlarsınız 7. koşu, 2. ve 4. koşu demiştim zaten. Evet, biraz kalabalık tutacağız burayı. 4 numaralı Aslan Yağız, Nizamettin Demir. 3 numaralı Baba Cavit, Müslüm Çelik kazandı ama arkadaşlar bu safkan çimde de gidiyor. Formda olan bir safkan. Şimdi çime çıkartıyorlar. 2 numaralı Kılıç İbo, Mehmet Sağ Çelik. 1 numaralı Asil Aslan, Hışman Çizik. 11 numara Dinamit, Vedat Demir. 5 numara Azimli, Mehmet Akyavuz. Ve 6 numara Başyapıt, Fatih Sultan Mehmet Sansar. Evet. Burası 4, 3, 2, 1, 11, 5, 6. Aslında şöyle söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 11. Yani şöyle baktığın zaman şurası kapalı ve 11 bir de. 8. koşu. Maiden bir koşu. 4 yaşlı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. 10 numaralı Lulu Alternatif Banko. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la. O Lulu'dan yani Lulu'dan güzel bir koşu bekliyoruz. Güzel bir performans bekliyoruz bugün. Tabii Fatih Sultan Mehmet Sansar yanlış anlamasın beni hani de o olmasaydı onu yani başka bir üst düzey bir joker olsaydı bankoda atardık. Onda da bir sıkıntı yok. Zaten Adana'da performans gösteriyor. Bakın Şubat ayından beri. Ankara'dan aldılar. Yani işin kötü tarafı iki tane gördüğünüz gibi burada apranti değişikliği oldu. Ve maalesef ikincilikle yetindi. Bu safkana rakip noktasında 3 numaralı Çetinay Müslüm Çelik'le ciddi bir rakip. Yani çıkartmak isteyecektir Müslüm Çelik. Belki de ikisi ikili yapacaklar, bilemiyorum. 9 numaralı Vesim Mehmet Akyavuz ve 7 numaralı Parlak Demir Mehmet Sait Çelik. Evet, burası arkadaşlar bu şekilde. Lulu, Alternatif Banko. Burada golü şeyden yeriz biz arkadaşlar. 2 tane gol yiyeceğimiz yer var. Birisi 1 numara, diğeri de 11 numara. Yani golleri buradan yiyebiliriz. Dikkat. Ben Kuruş ve Kızım Melik'ten yiyebiliriz golleri. Evet, 9. koşudayız. Yani golleri derken bir tane gol yiyoruz zaten. İkisinden biri geldiği anda. Evet, handikap 14, 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 13 numaralı Hükümhan Mehmet Keskin, 6 numaralı Ruşen Ali Hışman Çizik, 9 numaralı Ulusaba Furkan Çetin ve 8 numaralı Uğurlar Nizamettin Demir. Bizim bakış açımız bu yönde arkadaşlar. Tabii ki dileyenler burada Le Patron falan var yukarıda. Yani yazabilirler. Biz görüşümüz 13, 6, 9 ve 8 numaralı safkanlar. Yani 4 at burada. Özellikle 13 numaradan çok iyi bir koşu bekliyoruz. Açıkça söylemek gerekirse.
Evet. Yani bu safkan yani gördüğünüz gibi Müslüm Çelik bindiği anda hemen getirdi yani. Burada baktı. Bu Murat Akdağ zannedersem. Bu çocukcağız yapamıyor. Yani Erkan Tunç'la bile kazandı. Böyle potansiyele sahip bir safkanı yani hep ikinci, üçüncü derece jokeyler ve aprantiler bindi. Şimdi Mehmet Kesim diyor. Mehmet Kesim yalnız normal bir jokey. İyi zamanlarında da getirmeyi biliyor. 54 kilo, 1400 metre, bilemiyorum. Bakalım ne yapacak. Evet, bugün aynı zamanda İstanbul'da var arkadaşlar. İstanbul yarışları da var. 9 koşulu program var. Şurada bir kısa vade 8 koşu var. Yani evet, İstanbul'la ilgili görüşlerimiz için de Premium Star üyelik almanız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece bugünkü videomuzun sonuna geldik. Adana ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi tatiller. Hoşça kalın.